Türkiye Süper Lig'in 8. haftasında Galatasaray, deplasmanda Antalyaspor'a konuk oldu. Galatasaray kafilesi, maç öncesinde saat 16.00'da özel uçakla Antalya'ya hareket etti. Bu hareket öncesinde ise Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Metin Öztürk, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Öztürk, Hürriyet'e verdiği röportajda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde geçen hafta alınan Manchester United galibiyetinin takım üzerindeki etkisini değerlendirdi. Her maçın zor olduğunu belirten Öztürk, İstanbulspor maçının da kolay bir maç olmadığını vurguladı. Aynı zamanda kötü bir sahada oynadıklarını ve sonrasında federasyonun çim bakımını üstlenen firmayı değiştirdiğini ifade etti. Ancak Galatasaray'ın orada puan kaybetselerdi çimciyi değiştirebileceklerini ancak puanları geri alamayacaklarını söyledi. Bu nedenle kolay geçebilecek bir maçın aslında zor geçtiğine dikkat çekti. Öztürk, Galatasaray'ın Manchester United maçına dinlenmeden çıktığını ancak Okan Hoca ve ekibinin müthiş bir hazırlıkla rahat bir galibiyet elde ettiklerini belirtti. Ancak takımın henüz yorgunluğunu atamadan Antalya maçına gideceğini ve Antalyaspor'un çok diri ve iyi bir takım olduğunu söyledi. Ayrıca milli takım arasının da hemen ardından ezeli rakipleri Beşiktaş ile zorlu bir maça çıkacaklarını belirtti. Öztürk, her maçın zor olduğunu ve her maçta 3 puan hedeflediklerini dile getirdi. Galatasaray'ın ikinci başkanı Metin Öztürk, aynı zamanda Galatasaray'ın rakiplerine göre bir adım daha önde olduğunu ve şampiyonluk için bir adım daha yakın olduklarını düşündüklerini ifade etti. Süper Lig'de 20 takımla mücadele ettiklerini ve her bir takımın üst sıralarda yer almak ve hedeflerine ulaşmak için oynadığının bilincinde olduklarını söyledi. Ayrıca Antalyaspor'un Nuri Şahin Hoca yönetiminde iyi işler yaptığını belirtti. Takımın keyfinin yerinde olduğunu ve tatlı bir yorgunlukları olduğunu dile getiren Öztürk, geçen sezon Okan Hoca ve ekibinin müthiş işler yaptığını ve bu sezonda başarılarını sürdürdüklerini söyledi. Ayrıca Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz'in finansal ve tesisleşme konularında önemli çalışmalar yaptığını ve ekip çalışmasının çok önemli olduğunu vurguladı. Taraftarlarla birlikte el birliğiyle her şeyi yaptıklarını ifade etti. Metin Öztürk, bir basın mensubunun Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkma şansını değerlendirmesi üzerine, kura çekiminde Başkan Mustafa Cengiz ve yönetim kurulu üyelerinin tebessüm eden pozlarıyla sosyal medyada dolaşan fotoğrafı hatırlattı. Öztürk, istedikleri kura çektiklerini ve Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonlarla oynamanın bir takım için bir şans olduğunu belirtti. Galatasaray'ın her maçı kazanmak için çıktığını ve her alanda mutlu sona daha yakın olduklarını düşündüklerini ifade etti. Galatasaray'ın Antalyaspor maçı öncesi ikinci başkan Metin Öztürk'ün açıklamaları, takımın motivasyonu ve hedefleriyle ilgili önemli bilgiler verdi. Taraftarlar, ezeli rakipleri Beşiktaş ile oynayacakları zorlu maç öncesinde takımın ne kadar istekli ve motive olduğunu görmekten mutluluk duyacak. Şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın nasıl ilerleyeceğini hep birlikte göreceğiz.
Galatasaray takımı, geçtiğimiz salı günü Şampiyonlar Ligi'nde Manchester United'ı 3-2 mağlup ettikten sonra bugün Antalyaspor ile oynayacakları Süper Lig maçı için Antalya'ya geldi. Sarı Kırmızılı ekibi, Antalya Havalimanı'nda taraftarlar büyük bir coşkuyla karşıladı. Trendyol Süper Lig'in 8. haftasında yarın deplasmanda Antalyaspor ile oynayacakları karşılaşma için Antalya'ya gelen Galatasaray'da, sakatlığı bulunan yıldız oyuncu Hakim Ziyech, kadroda yer almadı. Antalyaspor maçı öncesi Galatasaray kafilesi, taraftarlar tarafından sevgi gösterileri eşliğinde karşılandı. Arjantinli futbolcu Mauro Icardi ise kendi özdeşleşmiş "Aşkın Olayım" şarkısıyla karşılandı. Icardi, bu sezon oynadığı 13 resmi maçta 11 gol atarak takımının önemli bir gol silahı haline gelmiştir. Taraftarlar ayrıca Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'a çiçek ve atkı hediye etti, Buruk da taraftarlarla fotoğraf çektirdi. Galatasaray, Süper Lig'de geride kalan 7 haftayı 19 puanla ikinci sırada tamamlamıştır. Antalyaspor maçı öncesi takım Antalya'ya gelerek önemli bir deplasmana çıkmıştır. Takımın havaalanında ve otele varışında taraftarlar tarafından büyük bir ilgiyle karşılandığı görülmüştür. Taraftarlar, Antalyaspor karşılaşması öncesi futbolculara forma ve atkılarını imzalatıp hatıra fotoğrafı çektirdi. Özellikle Icardi ve Zaha'ya taraftarların ilgisi oldukça yoğun oldu. Teknik direktör Okan Buruk'a ise taraftarlar tarafından sevgi gösterisinde bulunuldu. Taraftarlar, Icardi'nin attığı gollerin ardından çalan "Aşkın Olayım" şarkısıyla birlikte tezahüratlarda bulundu. Bu sevgi gösterileri takımımızı motive etmek ve moral vermek amacıyla yapılmıştır. Galatasaray'ın Antalyaspor maçı kadrosunda ise sakatlığı nedeniyle Hakim Ziyech dışında eksik oyuncu bulunmamaktadır. Diğer oyuncuların tamamı kadroda yer alarak Galatasaray'ın zafer için sahaya çıkması beklenmektedir. Takımın bu maçta da başarılı bir performans sergileyerek Süper Lig'deki çıkışını sürdürmesi hedeflenmektedir. Galatasaray, bu önemli karşılaşmayı kazanarak liderlik yarışında iddialı bir şekilde yoluna devam etmek istemektedir. Taraftarlar da takımlarını destekleyerek stadyumu bir kez daha kırmızı ve sarı renklere büründürecek. Süper Lig'e olan ilgi her geçen gün artıyor ve bu maç da büyük bir heyecanla beklenmektedir. Galatasaray, Antalyaspor karşısında göstereceği performansla taraftarlarına keyifli bir maç izlettirmek ve 3 puanla dönerek liderlik koltuğuna oturmayı hedeflemektedir. Tüm futbol severler de bu maçı heyecanla takip edip sonucu merakla beklemektedir. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.